Fethiye Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı Necdet Yaman, Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat'a ziyaret gerçekleştirdi. Fethiye Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı Necdet Yaman, Fethiye'de bulunan engellilerimiz ve sorunlarımızla ilgili kendilerini bilgilendirme fırsatı yakalayacağız dedi.
Yeni yönetim kurulumuz seçildi. Yeni yönetim kurulumuzla birlikte pandemi nedeniyle daha önce kendilerine hem hoş geldin diyemedik hem de ziyarette bulunamadık. O ziyaretimiz için kendilerinin yanına geldik ve aynı zamanda yeni yönetim kurulu hakkında kendilerini bilgilendireceğiz ve aynı zamanda Fethiye'de bulunan engellerimizle ilgili, sorunlarımızla ilgili kendilerini bilgilendirme fırsatını yakalayacağız. Kendileri onun için ziyaret ettik, kabul ettikleri ve zaman ayırdıkları için kaymakamımıza ve sizlere teşekkür ediyorum.
Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat da nazik ziyaretten dolayı çok memnun olduğunu söyledi.
Değerli arkadaşlar, tabii öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, dernek başkanımızın şahsında bütün yönetim kurulu üyelerine e, yeni yönetimle beraber e, ziyarete geldiler. E, tabii istişare edeceğiz. E, engelli kardeşlerimizle ilgili neler yapabiliriz? E, bunun e, istişaresini yapacağız. Ben tekraren e, teşekkür ediyorum ziyaretleri için.